Hepinize merhaba çocuklar. Çok şükür çekebildim yani elektrostatik ünitesine başlayamadım bir türlü. Hemen şimdi sorularla başlayalım. Yüklü X Y cisimleri arasında oluşan elektrik alan çizgileri şekildeki gibi modellenmiştir. Bu arada e, şey kitabı bu, haberiniz olsun. Bilgi Sarmalı A Y T Soru Bankası. Tamam mı? Sevgili hocalarıma teşekkür ediyorum hazırladıkları bu sorular için. Şimdi modellenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Adana'ya bakalım. X'in yük miktarı Y'ninkinden fazladır. E çocuklar, yükün etrafındaki kuvvet çizgisi sayısına bakıyorsunuz. X'in etrafında daha fazla değil mi Y'ye göre? Dolayısıyla bu neyi gösteriyor? Yük miktarının daha fazla olduğunu gösteriyor. X ve Y zıt cins elektrikle yüklüdür. Evet, çünkü kuvvet çizgileri bakın e, ne yapıyor? X'ten Y'ye ya da Y'den X'e gidiyor bir şekilde. Hani aynı cins olsaydı ne olurdu? Çünkü mesela X'te artı olsaydı kuvvet çizgisi buradan buraya çıkıp giremezdi değil mi? Birbirlerini itiyorlardı hatırlarsanız. E, dolayısıyla zıttır. Bu da doğru. A, B ve C noktalarındaki elektrik alan vektörleri aynı yönlüdür. Şimdi dikkat edin, bak bu çok güzel. Şimdi A, B, C'nin olduğu düşey doğrultuda şuralara bir dik koymuş. Şimdi elektrik alan vektörünün yönü nasıldır aslında biliyor musunuz? Ee, o noktadaki kuvvet çizgisine çizilen teğetin yönündedir. Bunu unutmayın. Şimdi burada diki koyduğu için A noktasındaki teğetle B'deki teğet ve C'deki teğet zaten bunlar birbirine nasıldır? Paraleldir. Anlatabiliyor muyum? E, diyelim ki bu artı olsun. Atıyorum bu eksi olsun. Tersi de olabilir, o fark etmez. Elektrik alanın yönü nereden nereyeydi? Artıdan eksiye doğruydu. Dolayısıyla bileşke vektörlerin yönü aynı yöndedir. Şiddeti demiyorum. Tamam mı? Bu da doğru. Ama A ve B noktalarındaki elektrik alan şiddetleri eşittir demiş. İşte şimdi burada önemli bir mevzu var. Mesela B'deki elektrik alanın şiddetini bulmaya kalksak, söz konusu olan noktada kim var gibi kabul ediyorduk? Birim yük, artı birlik birim yük değil mi? Şimdi pozitif X yükü şeyi ne yapıyor? Artı biri itiyor. E, negatif Y yükü de artı biri çektiği için işte bunların şiddetleri tabii ki eşit olmayabilir. Yani mesafeleri falan vermemiş bana. E, X'in yük miktarının sadece fazla olduğunu biliyorum. Ama sonuç olarak şu iki vektörün toplamı bana B'deki neyi verecektir? Bileşke elektrik alanı verecektir. Aynı şeyi A için düşünürseniz, dikkat edin şimdi lafıma dikkat. X yükünün B noktasına olan uzaklığıyla A'ya olan uzaklığı aynı mı? Değil, değil mi? Yani şurası hipotenüs oluyor bakın bu üçgen için. Mesafe büyüdükçe e, tamam yine itecek ama elektrik alanı şiddeti hani şuna göre ne oluyor? Küçülüyor çocuklar. Aynı şekilde Y'nin mesafesi de büyüdü. Hani buraya göre. O zaman tamam o da çekiyor ama daha küçük bir kuvvetle çekmiyor mu? Yani B noktasındaki birim yüke X'in Y'nin uyguladığı elektrik alanların şiddetleri A'daki birim yüke uyguladıkları şiddetlerden daha nedir? Büyüktür. A'da küçülmüştür. Üstüne üstlük bir de A'da iki vektör arasında ne oluştu? Bir açı oluştu. E, vektörler arasında açı e, büyüdükçe ne oluyordu? Bileşke küçülüyordu. Hem bileşenler küçüldü hem açı büyüdü. Hani burada açı sıfırdı. Kesinlikle ne oldu? Bileşke elektrik alanı şiddeti yukarıda küçüldü. Yani eşit olamaz. Yanlışı soruyor Denizli. Şuna da bakalım. B'de şey B'ye serbest bırakılan yüklü cisim ivmeli hareket yapar. E tabii ki yani sen şimdi buraya bir yük bıraktın diyelim artı Q yükü. Bu itiyor, bu da çekiyor. İkisinin bileşkesi nedir burada? Net kuvvettir. Net kuvvet varsa zaten artık dünya biliyor bunu. Ee, ne vardır? İvme vardır. Yani sabit hızla gitme şansı sıfır. Evet, şekilde A ve B noktalarında tutulan yüklü cisimlerin C'de oluşturduğu bileşke elektrik alan sıfırdır. Sen şimdi buraya gene ne yapıyorsun? Artı biri koyuyorsun. Tamam. Bir kere çocuklar C'deki bileşke elektrik alanın sıfır olması için bakın şimdi diyelim ki bu artı bir yük olsa artı biri ne yapar? İter. Yani şöyle bir B'deki yükün elektrik alanına E B diyelim. Böyle bir elektrik alan oluşturur. Öyle değil mi? O zaman seni bunu sıfırlaman lazım bileşke sıfır dediğine göre. Öyleyse A'daki yükün kesinlikle negatif olması gerekir ki birim yüke çekim uygulasın ve oluşturduğu elektrik alanın yönü bu şekilde olsun. Demek istediğimi anladınız mı? Ve tabii ki sıfırlamak için bunların birbirine büyüklükçe e, ne olması gerekiyor? Eşit. Peki o zaman bunların birbirine eşit olmasını istediğinize göre matematiksel düşünün şimdi. Mesela bu yüke Q B, bu yüke Q A desek. Elektrik alan ve elektriksel kuvvet bağıntılarında eksi alınmaz çocuklar. Çünkü biz bu vektörel büyüklüklerin şiddetini buluyoruz bu formüllerde, tamam mı? Yani bunun için ne yazarsın? Q A bölü uzaklığın karesi. Mesela D A kare diyelim. Eşit olmalı. Diğeri de Q B bölü D B kare değil mi? D B neresi bak? Şurası.
D A'da bakın burası. Yani haliyle büyük. E, matematiksel olarak bu oranların eşit olabilmesi için D A daha büyükse, yani payda büyükse payı da büyük olmalı. Yani sen elektrik alanı nerede sıfır yapabiliyorsun? Her zaman küçük yüke yakın tarafta. Anlatabildim mi? O zaman şimdi cisimlerin yük işareti aynıdır demiş. Bu yanlış. Şuna geleceğim. A'daki cismin yük miktarı B'dekinden fazladır diyor. Doğru. A ve B noktaları arasında elektrik alanın yönü B'den A'ya doğrudur. Ha, benim aldığım değerlere göre evet, artıdan eksiye. Ama ya bu artı ya bu eksi ise, değil mi? O zaman da A'dan B'ye doğru olur. Burada kesinlik yok. Kesinlikle dediği için yanıt yalnız üç. Tamam. Yüklü iletken kürelerden X'in yüzey potansiyeli on volt, Y'ninki ise bilinmiyor. Şimdi küreleri birbirlerine dokundurup ayırdığımızda Y'nin potansiyeli yirmi volt olduğuna göre Y'nin ilk potansiyelini soruyor. Yani şu Vy dediği değeri soruyor. Şimdi bakın, mantık nedir? İki yüklü cismi küre müre fark etmez. Birbirine dokundurduğun zaman neden yük geçişi başlar? Potansiyel fark varsa geçiş başlar. Ha, o zaman yük hareketinin, yani elektron hareketinin sona erme sebebi son potansiyellerin eşit olmasıdır. Yani amaç burada potansiyel farkı yok edip eşitlemektir. Anladınız mı? O zaman pardon, bir taraftan da ilacımı içiyorum. Ee, Y'nin yüzey potansiyeli son durumda. Şimdi bakın dokundurup ayırmış olalım. Şu X olsun, şu da Y olsun. yirmi voltsa çocuklar, sen demelisin ki bununki de yirmi volttur artık. Son durumda kesinlikle, bakın Ö S Y M bunu da sordu daha önceki yıllarda. Son durumda neler kesin aynı olur? Potansiyeller kesinlikle eşit olur. Bunu hiç unutmayın. Peki e, yükler peki? Bilmiyoruz tabii Q X, Q Y. Hadi gelin sallayalım. Hani bunun son yükü iki Q olsa bununkinin dört Q olacağını hepiniz bilirsiniz. Hani yarıçapla doğru orantılı muhabbeti var ya. Peki potansiyel neydi? Şuraya mı yazsam? yirmi volt eşittir. Hani V eşittir Q bölü R'ydi, hatırlıyor musunuz? Kürede. Kürenin yüzeyindeki potansiyel. K'yı yazmıyorum ben. Gerek yok. iki Q bölü R. E diğeri için de yazsan dört Q bölü iki R. Zaten aynı şeye geliyor. Şimdi ben iki Q bölü R'ye ne dedim? yirmi dedim. Peki. X'in ilk potansiyeli onmuş. Hadi gelin onu da yazalım. Neye biz on dedik? Q X bölü R'ye. Ha. Şimdi şu değer şunun nesi? Yarısı değil mi çocuklar? Yarıçaplar aynı. O zaman bu değerin de bu yükün yarısı olması gerekmez mi? Fizik düşünmeyin, matematik düşünün. O zaman demek ki X'in ilk yüküne ben ne demeliymişim? Q. Güzel.
O zaman Y'nin ilk yüküne ne demem lazım? Bakın son toplam yükü ne aldım ben? Artı altı Q. O zaman burada da artı altıyı elde etmeniz için beş demeniz lazım. Şimdi getirin bunun ilk potansiyelini soruyor ya, yazın. beş Q bölü iki R. E sen Q bölü R'nin ne olduğunu biliyorsun. on olduğunu biliyorsun. Yazdık. Buradan ne geldi bakın? yirmi beş volt. Anlaşıldı mı? Tamam. Ha, şimdi az önce bahsettiğim şeyi burada sormuşlar. Yüklü iki iletkeni birbirine dokundurduğumuzda yük alışverişi yapmıyorlar. Yani e, elektron geçişi olmuyor çocuklar. Şu iki cismi iletken olsun bunlar. Bağlıyorsun iletken bir telle. Hiçbir şekilde elektron geçişi olmuyor ama bunlar yüklüymüş. E, o zaman neleri aynıdır bunların? Kesinlikle potansiyelleri değil mi? Aralarında bir potansiyel fark yok ki elektron hareketi başlamıyor. Kesin aynıdır dediği elektriksel potansiyeller. Yük miktarını bilemem. E tabii ki yük cinsleri de aynı olmalı. Yani bu artı bu eksi olursa zaten bunun potansiyeline V, bununkine eksi V dersin. Yani potansiyeller eşit olmaz. Skaler bir büyüklük. Kesin olan nedir? bir ve ikidir. Evet, eşit uzunluktaki yalıtkan iplerle asılan yükler şekildeki bir dengede olup K'de oluşturdukları bileşke elektrik alan şiddeti E'dir. Elektriksel potansiyel V'dir. Cisimlerin yükleri iki katına çıkarılıp denge yeniden sağlandığındaysa bu değerler E üssü ve V üssü oluyor. Hangileri doğrudur? Peki şu anda bir bakalım. Şimdi K'deki elektrik alandan bahsettiği için burada ne varmış gibi düşünelim? Artı bir. Eşit uzunlukta ipler dediği için şu iplerin uzunluğunda D alalım çocuklar. Şimdi eksi Q artı biri ne yapıyor? Çekiyor. Diğeri de eksi Q olduğu için çekiyor. Ve eşit büyüklükte kuvvetler uygularlar değil mi? Yükler ve uzaklıklar aynı. Hadi gelin şu aradaki açıya yüz yirmi diyelim. Yani ne dersen de çok önemli değil. Ben hani bileşkeye E denmiş ya şey soruda. Hani o yüzden bunlara da E diyeyim diye yaptım bunu. Anladınız mı? Yani Q bölü D kareye ne demiş oldum ben? E demiş oldum. K Q bölü D kare neydi? Elektrik alan şiddetiydi hatırlarsanız. Peki potansiyel nedir? Potansiyele dikkat, skalerdir. Eksi Q, eksiyi alacaksın. Bölü D şununki. Diğeri de eksi Q bölü D. O zaman eksi iki tane Q bölü D. Yani buna da V denmiş. Şimdi sen bunları yük miktarını iki katına çıkarıyormuşsun. İyi de sen yük miktarını iki katına çıkarınca hani şu an bunlar birbirlerine itme uyguluyorlar ya, elektriksel kuvvet. Bu kuvvetler büyümez mi? Hani yükler çarpımı artıyor ya. Dolayısıyla birbirlerini ne yapacaklar?
Daha fazla itecekler. Dolayısıyla son durumda daha fazla itecekleri için aradaki açı artık alfa diyeyim istersen yüz yirmiden büyük olacak. Yani yukarıdaki değerden. Ha, mesela bu eksi iki Q, bu da eksi iki Q oldu değil mi? Çünkü iki katını çıkarttığımız söyleniyor. Şimdi sen o zaman buradaki artı biri yine çekiyorsun. Ama artık iki E ile çekiyorsun. Yani Q bölü D kareye E demiştik ya, iki Q bölü D kare, ipin boyu değişmedi. Ne oldu? iki E oldu. iki E oldu ama aradaki açı büyüdüğü için bunların bileşkesi iki E'den nedir? Küçüktür. Çünkü vektörlerde aradaki açı büyüdükçe bileşke küçülüyordu biliyorsunuz ki. Buna E üssü demiş ya. E üssü kesinlikle çocuklar iki E'den ne olur? Küçük olur. Yani şu yanlış olmuş oluyor. Peki potansiyele gelelim. V üssü dediği şey. Yani burada dikkat edin bakın. Eksi iki Q bölü D edeceksin. Buna da eksi iki Q bölü D edeceksin. Yani yeni potansiyelin eksi dört Q bölü D olacak. İşte öğrencilerimizin hatası hemen işte değer diyorlar büyüdü hocam. Ama senin önünde eksi var yani. Öyle değil mi? Şimdi bu oran büyüyebilir ama bunun değeri ne oluyor? Küçülüyor. Dolayısıyla V üssü V'den nedir? Küçüktür. Doğru. Eksiye dikkat. Skaler büyüklüklerde. <clears throat> Gelelim bir nevi kuvvet sorusu ama elektrik alanın içindeki bir takım cisimler. Yani aynı cisim. Şimdi şekildeki cisim, şekil bire bakalım, dengede T bir gerilmesi cismin ağırlığının iki katıymış. Şimdi peki çocuklar ağırlığını bir gösterelim. M G değil mi? T bir de bunun iki katıymış. Yani ne oluyor? iki M G. Nasıl kalacak bu dengede? Mümkün değil. Ama dengede dediğine göre bu cisme aşağı doğru eksik olan aşağısı ya, M G kadarlık bir ne etki ediyor olmalı? Elektriksel kuvvet. E zaten şimdi elektrik alanı niye veriyor? Bakın burada ve burada paralel levhalar olduğunu hayal edin. Alanın yönünü aşağı doğru verdiğine göre burası pozitif levha, yani pozitifle yüklü. Burası da negatif olacak. Öyle değil mi? Artıdan eksiye <clears throat> elektrik alanı oluşuyor. Ve dikkat, e, şu X'e etkiyen yük aşağı doğruysa X'in işareti de nedir? Sormuyor ama söyleyelim. Artı olmalı. Artı levha iter, eksi levha da çeker. İtme ve çekmelerin bileşkesine de biz ne diyoruz? Elektriksel kuvvet diyoruz. Şimdi şekil ikiye geçtiğimizde levhaları yan çevirmişler. Yani yine sağa doğru olduğu için yine burası artı burası eksi. E zaten bu artıydı. Artı artı ittiği için bakın elektriksel kuvvetiniz bu oldu artık. Peki burada M G idi. Elektriksel kuvvet, elektrik alandaki yüke etki eden elektriksel kuvvet neydi? Yük miktarı ile elektrik alan şiddetinin çarpımıydı. Burada senin elektriksel kuvvetin Q X çarpı ikiye olmadı mı? Bu M G ise o zaman bu değer ne olmuştur çocuklar? iki M G olmuştur. Yani ben burada elektriksel kuvvet gördüğüm yere iki M G yazıyorum. Ağırlığım zaten M G kadar. T iki cismin ağırlığının kaç katıdır diyor. Bundan sonrası denge bilgisi. Zaten bunların bileşkesi T ikiyi dengelemeli diyorsunuz siz. E iki bir daha, yani <laughs> ikinin karesi artı birin karesinden T iki ne oluyor? Kök beş M G oluyor. Anlaşıldı mı? Hah, bak çok güzel bir soru ve üniversite sınavında da benzer bir soru gelmişti bir zamanlar, hatırlıyorum. Şunu bir içeyim bir saniye. Evet, sürtünmesiz ortamda yüklü K L cisimleri V K ve V L hızlarıyla elektrik alana aynı anda girip X ve Y noktalarından aynı anda geçiyorlarmış. Hmm. Yüklerin birbirine etkisi ve yer çekimi önemsenmediğine göre, yani ben bunu zaten yatay düzlemde diye algıladım, sürtünmesiz ortam. Yani havada düşünmeyin, tamam mı? Yatayda hani fırlatmışız, şu masanın üstüne yükleri bu şekilde fırlatmışız diye düşünün. Bu soruyu etkilemiyor. Ve elektrik alan var işte. Sonuçta burası artı, değil mi? Çünkü elektrik alanı böyle vermiş yönünü. Burası da eksi. Şimdi çocuklar bakın. Çok tatlı bir soru. Bu yük. Onun rengini de ona göre çizeyim. Şuraya girdi, elektrik alana girdi. Hız vektörü bu. Tamam. <clears throat> Cismin yani yükün böyle saptığını gördüğümüze göre bu yük bu şekilde itiliyor demektir, değil mi? Yani buna bir elektriksel kuvvet etkiyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Bu da böyle saptığı için bana doğru saptığına göre buna etken kuvvetin yönü de budur. Yani o zaman bunların aynı işaretli olma şansı yok bir kere. Kesinlikle nedirler? Zıt işaretlidirler. Çünkü buna böyle, yani eksi bu demek ki. Buna da tam ters tarafa kuvvet etki ettiği için bu da artıdır. Peki şimdi aynı anda giriyorlar, aynı anda X ve Y'ye geliyorlar. Dikkat. Size hani V K ve V L'yi sormadığı için onlarla şu an ilgilenmiyorum. Ama aynı süre içerisinde bir net kuvvetin etkisindeler mi düşey pozisyonda? Yatayı unutun. Hani yatay atıştaki gibi düşünün. Yatay atışta yatay hızın büyüklüğü değişmez çünkü o doğrultuda herhangi bir kuvvet olmadığı için. Ama düşey hız ne oluyor? Kuvvet M G'den dolayı değişiyor ya atışlarda. Burada da elektriksel kuvvet yüzünden bu cisim mesela şu bu yönde bir ivme kazanırken, değil mi çocuklar? A, K diyelim.
Bu da bu yönde bir ne kazanacak? İvme kazanacak. Peki orada çok karışmasın. Size sormak istediğim şey şu. Şu yük bak alana girdi V K hızıyla. Yatay hızı var ama yukarı doğru bir düşey hızı var mı? Bu X bileşeni olsun. K'nin Y bileşeni başlangıçta nedir? Sıfırdır. Sen sanki duruştan bir cismi harekete geçiriyorsun burada elektriksel kuvvetle. Aynı şey bunun için de geçerli. Şimdi X eksenindeki hızı bu ama L'nin Y ekseninde herhangi bir hızı yok. Sadece bir net kuvvet var. Ha, peki ilk hızı sıfır olan düzgün hızlanma hareketinde aynı sürede iki cisim aynı yolu alırsa aynı hıza ulaşacağından dolayı delta V bölü delta T'leri birbirine ne olur? Eşit olur. Yani ivmeleri ne olur birbirine? Kesinlikle büyüklük olarak tabii ki eşit olur. Anladınız mı? Yani neye bakacakmışsın? Yola. Ama ne zaman ilk hız sıfırsa, ha dikkat et. İlk hız dediğim tabii ki hareket doğrultusundaki düşeydeki ilk hız. İkisi de x kadar yol aldığına göre aynı sürede, çünkü aynı anda girip aynı anda geliyorlarmış bu noktalara. İvme büyüklükleri kesinlikle nedir? Eşittir. Peki hocam elektriksel kuvvet nedir? Elektriksel kuvvet K için yazalım mesela. K'nin yük miktarı ile elektrik alanın çarpımı. Sen şimdi K'nin yükünü bilmiyorsun. Eşittir M A, net kuvvet ya. K'nin kütlesi çarpı K'nin ivmesi. Sen K'nin ivmesi diye yazma, A diye yaz. Zaten A'lar eşit dedik. Ama ben burada K'nin yük miktarını bilmediğim için kuvvetler eşittir diyemiyorum ve kütleleri ne yapamıyorum, yorumlayamıyorum. Bunu bilemem. Yanıt ne olur? Kesinlikle dediği için yalnız bir olur. Tamam. Evet. L yükü ok yönünde D kadar hareket ettirilirse, ha bunu bu tarafa götürüyorlar. Hangileri doğru olur? Bakın şimdi. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi azalır. Çocuklar bakın bunu formülle de yaparsın ama formülle istemiyorsan şöyle de düşünebilirsin. Şimdi bu, bu tarafa ok yönünde kendiliğinden gidebilir mi? Yani nasıl gitsin? Elektriksel kuvvet bu tarafa değil mi? E bu nasıl gidiyor buraya? Sen dışarıdan bir enerji, bir ilk hız veriyorsun, bir kinetik veriyorsun. Anladın mı? Fırlatıyorsun, patlatıyorsun, ne yaparsan yap. Yani sonuçta fırlattın. Bir kinetik verdin ki gidiyor. Ama giderken net kuvvet, bu hep çekecek yükü, değil mi? L'yi sürekli çekecek. Bu net kuvvet sürekli hareket yönüne ters olmayacak mı? Olacak. O zaman F net harekete tersse bu cisim sürekli olarak ne yapar? Yavaşlar. Yani kinetiği azalır. O zaman sistemin E P'si, sürtünmeler önemsizdir yazmamışım ama Muhakkak öyledir. Potansiyeli artar. Yani azalır yanlış. E hocam bize bir şey göstermiştiniz. İşte şöyle bir formül yok muydu? E P eşittir yükler çarpımı bölü D var evladım. Şimdi yükler çarpımı negatif. Buna dikkat etmezsen yanarsın. Çünkü skaler niceliktir potansiyel enerji. K işte Q kare bölü D. Sen uzaklaştırdıkça paydayı büyütüyorsun. Evet, şu oran küçülüyor gibi geliyor ama eksiden dolayı bu değer ne olur? Artar. Anlaşıldı mı? Bu şeye gelmeyin. Dikkat edin. Ee, yanlış yani. Elektriksel kuvvete karşı iş yapılmış olur. Aha, nasıl yazmışım? Elektriksel karşı iş yapılmış olur. Elektriksel kuvvete tabii. Tamam mı? Elektriksel kuvvet kim? Bu. Yani burada şunu demek istiyor. Aslında çocuklar bu ifade biraz böyle deyim gibi olmuş artık bizim literatürümüzde ama e, bana ben sevmiyorum bu ifadeyi ama maalesef istiyor, Ö S Y M bunu istiyor. Aslında yine elektriksel kuvvet iş yapıyor. Elektriksel kuvvetten başka bir kuvvet yok çocuklar burada. Ama elektriksel kuvvet burada yavaşlatıcı bir etki sergilediği için negatif iş yapar. Negatif iş demiyor da elektriksel kuvvete karşı sen diyor dışarıdan bir enerji veriyorsun diyor. Yani ne zaman karşı iş yapılmıştır'a biz doğru diyeceğiz? E, net kuvvet, yani elektriksel kuvvet harekete tersse ya da hız ya da kinetik azalıyorsa kesinlikle kuvvete karşı iş yapılmış olur. Yani bu doğrudur. K L arasındaki elektriksel çekim kuvveti yarıya düşer. Ne bilelim bakalım yani kuvvet eşittir Q kare bölü D kareydi. Bu ilk durum. Son durumda F E son diyorum. Yükler çarpımı, bak eksiye dikkat almıyorum eksiye. Bölü iki D'nin karesi dört D kare maalesef yarıya düşmez. dörtte birine düşer. Yani yalnız iki olmuş oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize iyi günler diliyorum. Bana Instagram adresimden, D M'den ulaşıp sorularınızı atabilirsiniz. İyi günler.